Merhaba ve hoş geldin. Bir önceki videomda Present Perfect Tense'i ve ne zaman Present Perfect Tense'in ne zaman Simple Past Tense'in kullanılması gerektiğini anlatmıştım. Bu videoda Present Perfect Tense'de soru sormayı ve Present Perfect Tense'in ever ve never gibi kelimelerle nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu videoda anlattıklarım ilk videonun devamı şeklinde olacak. O yüzden eğer ilk videoyu izlemediysen buraya tıklayarak o videoya ulaşabilirsin veya bu videonun altından gerekli bağlantıları bulabilirsin. Evet, hadi başlayalım. Present Perfect Tense'te soru sormak, Present Perfect Tense'te cümle kurmaya çok benziyor. Yine have veya has ve fiilin üçüncü halini kullanman lazım. Bilmen gereken en önemli şeylerden biri, Present Perfect Tense'te sorulan soruların daha çok deneyimi sorgulaması. Olayın zamanı pek önemli değil. Ne demek istediğimi örneklerden sonra daha iyi anlayacaksın. Örneğin klasik Have you been to London sorusuna bakalım. Bu soruyu soran bir kişi zamanını öğrenmekten ziyade Londra'ya gidip gitmediğini merak ediyor. Eğer geçen sene veya iki sene önce gibi bir zaman dilimini bilmek isteseydi, Did you go to London last year diyerek simple past tense kullanması gerekirdi. Present Perfect Tense'te sorulan bir soru genelde bir deneyimi yaşayıp yaşamadığını sorgulamak için kullanılır. Birkaç örneğe daha bakalım. Have you driven a car before? Daha önce araba sürdün mü demek. Eğer bu soruyu soran kişi dün araba sürüp sürmediğini bilmek isteseydi, Did you drive a car yesterday diyerek simple past tense kullanmalıydı. Başka bir örnek, Have you seen Mert? Bu soruyu soran kişi Mert'i görüp görmediğini bilmek istiyor. Mert'i ne zaman gördüğünle pek ilgilenmiyor. Have you eaten anything? Bir şey yedin mi demek. Bunu soran kişi ne zaman yediğinden ziyade bir şey yiyip yemediğini merak ediyor. Senin vereceğin cevaba göre belki sana yemek teklif edecek. Biliyorum çok ince detaylar var ve aradaki farkları ayırmak zor. Türkçe'de böyle bir şeyin olmaması da pek yardımcı olmuyor. Ama okuduğun kitaplarda ve izlediğin dizilerde nasıl kullanıldığını gördükçe her şey kafanda daha çok oturmaya başlayacak. Şimdi Present Perfect Tense'de sorulan sorularda sıkça karşına çıkacak olan ever kelimesine bakalım. Hiç futbol oynadın mı sorusundaki hiç anlamını cümleye ever kelimesi katıyor. Mesela have you ever stayed in a hotel? Hiç otelde kaldın mı demek. Have you ever had surgery? Hiç ameliyat geçirdin mi demek. Veya have you ever failed an exam? Hiç sınavdan kaldın mı demek. Bu tarz sorulara cevap verirken ever kelimesi kullanılmaz. Ever sadece sorularda kullanılır. Bu tarz sorulara yes I have veya no I haven't şeklinde cevap verebilirsin. Ama genelde bu tarz sorulan sorular konuşmayı devam ettirebilmek için iyi bir fırsat sunuyor. Mesela have you ever played tennis sorusuna yes I have, I only played once, it was very hard. Do you play tennis? Şeklinde cevap vererek konuşmayı devam ettirebilirsin. Konuşmayı devam ettirmek istiyorsan sadece yes I have veya no I haven't şeklinde cevap verme. Mutlaka arkasından bir şeyler ekle veya bir soru sor. Şimdi yine present perfect tense'de sık kullanılan başka bir kelime olan never kelimesine bakalım. Never, hayatında hiç yapmadığın bir şeyi dile getirmek için kullanılır. Örneğin hiç yalan söylemedim, I have never told a lie demek. I have never held a gun, hiç silah tutmadım demek. She has never drawn before, daha önce hiç çizmedi demek. They have never danced together, beraber hiç dans etmediler demek. Never kelimesini ever'la birlikte sorulan sorulara cevap olarak kullanabilirsin. Örneğin have you ever played poker sorusuna no, I've never played, but I plan to someday. It looks fun şeklinde cevap verebilirsin.
Evet, Present Perfect Tense kullanarak soru sormak ve bu sorulara cevap vermek bu şekilde. Başka bir videomda Present Perfect Tense ile birlikte yet, already, just gibi kelimelerin nasıl kullanıldığını da gösteriyorum. Bu tarz kelimeler kullanarak cümlelere değişik anlamlar katabilirsin. Ayrıca bu videoda anlattıklarımı yazılı olarak web sayfamda bulabilirsin. Gerekli bütün bağlantılar bu videonun altında olacaktır veya birazdan göstereceğim resimlere tıklayabilirsin. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.